Merhaba arkadaşlar. Sınav başlangıç alandayız. Kaputu açarken şöyle göstermeye çalışayım. Şurada bir mandal var. Şu mandalı çekiyorsunuz. Sonra kaputu tamamen açmak için şurada bir mandal daha var. Sola doğru itirip kaldırıyorsunuz. Şöyle. Bilmeniz gerekenleri anlatıyorum şimdi. Bu silecek suyu, motor soğutma suyu, motor yağının konulduğu yer ve yağ kontrol çubuğu, akü, sigorta kutusu, hava filtresi, radyatör. Bu da fren hidrolik yağı oluyor. Bunları burada bilseniz yeterli olur. Sonra kaputu kapatıyoruz. Tekerleri de kontrol ederken şöyle ayakla kontrol edebilirsiniz her dört tekeri de. Şimdi bagajda bulunması gerekenlere bakalım. İlk yardım çantası, yangın söndürme tüpü, reflektör, kiriko, bijon anahtarı ve bu paspasın altında da stepne var, yani yedek lastik. Ondan sonra araç içi tanıtımını yapacağız. Bu motor devir göstergesi, hız göstergesi, şurada da yakıt göstergesi var. Şu kırmızı önlem işareti ne anlama geliyor? El freni çekildi olduğunu gösteriyor. Ayna ayarlama kolu burada. Sinyal kolu, silecek kolu, araç içi aydınlatma. Bunları bilmeniz yeterli olur. Ondan sonra sınava başlıyoruz. Şimdi sınava başlarken ilk önce kemeri bağlıyoruz. Sonra koltuk ayarını yapıyoruz. Koltuk ayarı şu anda tamam. Ayağın frende olsun bir. Frene basılı bir şekilde anahtarı yavaş yavaş ileri sar. Bir tık daha. Işıklar açıldıktan sonra şimdi anahtarı tamamen sıkıştır. Daha da ileri sar yani. Tamam. Sonra D'ye alıyorsun ilk önce. El freni indir. Bir de şu A tuşuna da basalım. Şuradaki A tuşuna. Şu ışık açık kalsın. Start stop'u devre dışı bırakıyorum. Çıkış yaparken sol sinyal vererek çıkış yapıyoruz. Sol sinyali verdik ve düz bir şekilde devam ediyoruz. İleride yol sağa dönüyor. Yani sinyal vermesek de olur da yine de ne olur ne olmaz diye sağ sinyal verelim buradan. Birazcık frene bas. Dönüşlerde mutlaka yavaş olman gerekiyor. Daha iyi bir kontrol sağlaman için. Yine sağ sinyal veriyoruz burada. Şöyle yolu kontrol et, gelen araç var mı diye. Sonra sağa çevir biraz.
Sonra sol sinyal vereceğiz burada. Ve buradan ana yola doğru gidiyoruz. Buradaki yolu kullanırken hani hız 30 civarı olması yeterli olur. Şu seç marketin buraya geldiğinde de sol sinyal veriyoruz. Sol sinyali açtık şimdi. Kavşaktan göbekten organize doğru gideceğiz. Burada duralım. Ve şurada şu anda 4 tane araç bekliyor. Yani dördüncü araç da kurtaramıyor. Üçüncü araç belki kurtarabilir ama yani buranın yeşili biraz kısa sürüyor. Kırmızı ışığı ise bayağı uzun sürüyor. Yeşili yaklaşık 10 saniye kadar sürüyor buranın. Kavşağa girerken de dar alacağız. Böyle hep sol şeride yakın olacak şekilde döneceğiz. Freni bırak, hemen gaza bas şimdi. Belli bir hıza kadar çıkar. Şimdi gazı bırak tekrar. Yavaş yavaş dönüşünü yap böyle. Şöyle frene bas şimdi, duralım burada. Frene bas, duralım. Direkt sağ şeride girmeyeceğiz burada. Sol şeride gireceğiz. Sol şeritten ilk önce devam et. Çünkü dar almıştık biz. Sonra sağ sinyalini ver. Sağ aynayı kontrol et. Uzaklaştığını görünce yumuşak bir şekilde sağ şeride giriyoruz. Sonra sağ şeride girdikten sonra sinyali düzelt.
Yaya geçitleri var. Şöyle yaya geçitlerine yaklaşınca hafif fren yap böyle. 2 saniye kadar basılı tut, sonra bırak ve tekrar gaza bas. Bütün yaya geçitlerinde bunu yapıyoruz. Ve güzergah boyunca bayağı yaya geçidi var. Bir de güzergah boyunca hız 55-60 civarında olması yeterli olur. Yaya geçişlerinde hafif fren yapmanız gerekiyor sadece. Yine bir yaya geçidi var. Hafif frene basılı tut böyle yaklaşınca. Birazcık yavaşlama olsun. Geçince de hemen gaza basabilirsin tekrar. Biraz yavaşlayabilirsin. Şurada bir okul var. Şu okul bizim için bir işaret olacak.
Şu okulun yaya geçişini geçtikten sonra artık sol şeride geçmeye çalışalım. Yine bir yaya geçidi var. Hafif fren yap. Şöyle okulun yaya geçişini geçince sol sinyal vermeye başlayabilirsin. Sonra sol aynayı kontrol et. Şu anda müsait görünüyor ve yumuşak bir şekilde şerit değiştiriyoruz. Sinyal açık kalabilir burada. Sol sinyal. Ya da kapatıyorsan yine açman gerekiyor kavşağa yaklaşırken. Bu sol sinyal açık kalsın ki arkadakine bir işaret olsun. Ben mecburen sola girdim diye ve döneceğim diye bir mesaj veriyoruz buradan. Şimdi ışıklara yaklaşıyoruz. Şu anda kırmızı görünüyor. Yeşil de olsa yine yavaşlayalım. Çünkü önümüzde bir dönüş var. Bütün dönüşlerden önce mutlaka yavaşlamamız gerekiyor. Ne kadar yavaşlayalım mesela? Böyle duracak kadar yavaşlasın ama durmayacak şekilde de süzülsün böyle. Böyle kontrollü bir şekilde. Mesela şu anda kavşağın içi dolu görünüyor. Biz de beyaz aracın arkasında duracağız. Hani başka yerlere kaçmaya çalışma burada. Burada durabilirsin. Ve yine kaldırıma yakın bir şekilde böyle. Kaldırımla paralel hareket edecek şekilde dönüş yapacağız burada. Yine dar bir şekilde. Arkadaki kornalara çok aldırış etme. Çünkü öndeki araç. Tekrar frene basıp duralım. Çünkü kırmızı ışık oldu. Şimdi hafif gaza dokun. Kaldırıma da çok yaklaşmasın. Şimdi sol şeride girdik böyle. Sağ sinyalini veriyorsun. Sağ aynayı kontrol et. Sonra yumuşak bir geçişte sağ şeride dahil oluyoruz. Şeride dahil olunca da sinyali düzeltiyoruz.
Yine bir yaya geçidi var. Hafif fren. Sonra gaza basıyoruz. Şurada bir tali yol tabelası var. Bu da bizim için bir işaret olsun. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu tabela yine sağ sinyal veriyoruz. Bir de şu kesikli çizgilerden içeri giriyoruz. Emniyet şeridine geçeceğiz. Şuradaki kesikli çizgilerden. Ve sağ sinyali açık bir şekilde olacak hep. Sınav günü dubalar oluyor burada. İki duba arasında duracak şekilde duruyorsun. O dubalar da genelde şu tabelanın önünde oluyor. Şöyle tabelayı göstermeye çalışayım. Burada duruyoruz. Ve sağ sinyalimiz açık bir şekilde. Biraz bekliyoruz burada. Buradaki hocalar çık diyor zaten bir noktadan sonra. Şimdi hocanın yerinde ben varım farz et. Çıkalım desem direkt sol sinyalini ver ve düz devam et bu arada. Hemen yola dahil olma. İlk önce burada bir hız kazan emniyet şeridinde. Şimdi aynayı kontrol et. Yol müsait, sol müsaitse geçeriz. Şu anda müsait görünmüyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Birazcık yavaşla istiyorsan en azından geçebilsin bizi. Bak şimdi müsait oldu, geçebilirsin. Sonra sinyali de düzeltiyorsun. Sağ şeritten düz bir şekilde devam ediyorsun. Takip mesafene de dikkat et. Takip mesafesi nasıl olmalı? Öndeki aracın plakası okunmayacak şekilde uzak tut her zaman.
Yine hafif fren yapabilirsin yaya geçidinde. Şurada tabela var. Yine Kızıltepe tabelası var. Buraya gelince artık sağ sinyali açıyorsun. Işıklar yeşil de olsa kırmızı da olsa burada mutlaka yavaşlaman lazım yine. Çünkü yine bir dönüş var. Bütün dönüşlerden önce mutlaka iyice yavaşlaması lazım. Yani böyle duracak kadar yavaşlasın. Biraz daha bas frene. Sonra buradan sonra parkura giriyoruz. İlk önce ani fren yapacağız. Sonra 25 metre geri geri geleceğiz. Sonra L parkı. L parkından sonra paralel park. Ondan sonra bitiş noktasına, yani başladığımız yere. Şimdi ilk önce ani fren yerine gidiyoruz. Ani frene doğru giderken şurada ekmek fırını var. Yani burayı işaret olarak seçebilirsiniz. Sağ sinyal veriyorsunuz bu fırından sonra. Burada bekle bir. Biraz daha geride bekle. Duralım burada. Şu araçlar bir çıksın. Sınav günü sıra olabiliyor böyle. Bir de biraz mesafe bırakalım ki bu bizim hızlanma payımız olsun. Hızın en az 25-30 olacak şekilde ani fren yapacağız.
Sınav günü yine dubalar koyuluyor buraya ileriye. Yine iki duba arasında duracak şekilde ani fren yapacağız. Şimdi freni bırak, gaza bas. Sağ sinyal de açık olsun. Bas gaza, biraz hızlan. Bas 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 bas. Frene bas, duralım şimdi burada. Aynen öyle. Ani frenin amacı nedir? Hani bir anda yola bir çocuk atladı mı ya da bir köpek atladı mı bir anda durabiliyor mu diye test etmek istiyorlar bunu. Çıkış yaparken de sol sinyal verip düz devam ediyorsun. Sonra sinyali kapatıyoruz. Ve sağ sinyal veriyoruz burada. Yol sağa doğru döndüğü için sağ sinyalle devam edeceğiz. Bayağı bir düz devam edeceğiz. Yine bir tabela var orada. Durak tabelası. O tabelanın orada bu dönüşü yapacağız. Şimdiden sol sinyal verebilirsin. Biraz daha düz git. Şimdi dönüş yapma. Burada sol aynanı da kontrol et. Arkadan araç gelebiliyor mu? Gerekirse de durabiliriz yani burada. Şimdi kontrollü bir şekilde dönüşünü yap. Şöyle durak hizasında sıra olabiliyor. Biz de sıraya girelim böyle. Şimdi sıraya girerken de hemen sağ sinyalini açıyorsun. Bu sefer sağ sinyalle içeri gireceğiz. Biraz daha ileri gidebilirsin. Sinyal sönebiliyor. Tekrar sağ sinyalini ver. Bekleyelim burada. Ortalı bir şekilde girelim ki düz bir şekilde çıkabilsin geri geri. Tamamdır. Burada duruyorsun. Geri vitesi al. Her iki aynayı da kontrol et. Hani çizgilere basıyor mu diye. Birazcık sağ yapabilirsin direksiyonu. Sonra düzelt tekrar direksiyonu. Tekrar düzelt direksiyonu. Hah, şöyle.
Şöyle 25 yazısı gözükünce de duruyoruz. D'ye al. Sol sinyalini de ver. Ve düz bir şekilde devam et. Sol sinyalle çıkış yaptık. Çıkış yaptıktan sonra sinyali düzelt şimdi. L parkına gidiyoruz. İkincisine gidebilirsin. Sağ sinyalle içine gireceğiz. Sağ sinyali verdik şu anda. Şu anda L parkı dolu görünüyor. Bir de burada durabilirsin. Dur burada. Çok ileriye gitme. Burada sıramızı bekliyoruz. Birazcık daha sağa yanaşa girebilirsin. Biraz sağa kır direksiyonu. Şimdi biraz sol yap. Çok daha sağa yanaşmasın. Biraz daha sol. Tamam. Orada duralım. Şimdi geri vitesi al. Direksiyonu da iyice eğil. Ne kadar eğilebilirsen o kadar iyi olur. Ve şuraya kelebeğe bakacak şekilde. Hani dubayı gördüğün gibi duracağız. Şöyle birinci duba var. Şu ikinci duba. Üçüncü dubayı görür görmez duracağız. Şu şekilde görünce duruyoruz. Ve tam sağa kır direksiyonu. Ve ayağın sürekli frende olsun. Bir freni bırak, tekrar bas. Sık sık durabilirsin bu arada. Araba düzelene kadar geleceğiz. Ve şu dubayı da yeter. Dubai'la ayna aynı hizaya gelecek şekilde. Ve sağ sinyal de hep açık kalabilir burada. Şurada sarı çizgiyi görene kadar geliyorsun. Sarı çizgiyi gördük mü şöyle? Yeterlidir. Daha da geri gitmene gerek yok. Yine çıkarken yine D al burada. Ve sağ sinyali açık zaten. Şu dubayla ayna aynı yine eşitlenecek şekilde ayarlıyorsun. Ve duruyorsun. Durarak tam sağa kır direksiyonu. Arabanın bakış açısı düzelene kadar ilerliyorsun böyle. Araba düzeldi mi burada durup tekeri düzeltiyorsun. Ya da hareket halinde de yapabiliyorsan daha iyi olur. Ve sol sinyal veriyorsun. Aynayı da bir kontrol et. Tamamdır. Şimdi paralel parka doğru gidiyoruz. Parka doğru giderken sağ sinyalle yanaşıyoruz. Bir yavaşla buradan.
Yavaş yavaş ilerleyelim şimdi. En baştaki dubayı takip edeceğiz. Onu kelebek camda görecek şekilde. Ve birazcık da dik duracak şekilde. L parkındaki gibi çok direksiyona eğilmene gerek yok. Şöyle dubayı takip ediyoruz. Şu şekilde duba içinde görünecek şekilde ve tam sağa kırıyorsun. Geri vitesi daha. Şöyle şu aynadan dubaları takip edeceğiz. Bir değil, ikinci dubayı görmemiz gerekiyor. Birinciyi gördük. Bunları yaparken de aşırı yavaş. Sık sık durarak frenle. İkinci dubayı da görünce duruyoruz. Sonra tekeri iki defa sayarak düzeltiyoruz. Sonra şu dubayla ayna eşitlenecek şekilde ayarlıyoruz. Tamamdır. Sonra tam sola kırıyoruz direksiyonu. Yine sık sık frene basarak, sık sık durarak geliyoruz. Ve şu aynadan takip ediyoruz. Aynen öyle. Şöyle teker sarı çizgiye basacak şekilde yaptık mı ve biraz da paralellik yakaladık mı yeterli olur. Şimdi çıkış için sol sinyal veriyoruz ve D'ye alıyoruz ileriye. Aynayı kontrol et. Şöyle başını çevir. Arkayı da kontrol et. Gelen araç var mı diye. Sonra buradan bitiş noktasına doğru gidiyoruz. Sağ sinyal açık bir şekilde sağa doğru döneceğiz. Yine sağ sinyal veriyoruz. Dönmeden önce iyice yavaşlıyoruz. Duracak kadar yavaşlasın ama durmasın. Böyle süzülerek bir dönüş yapalım burada.
Sonra burada bir yerde duruyoruz. Sağ sinyalini açık bir şekilde. Burada durabilirsin. Yavaşça frene bas. İlk önce boşa al şimdi. Ara. El freni kaldır. Bir tık anahtarı geri sararak stop edelim. Tamamdır. Böylelikle sınav bitmiş oluyor.